Kastamonu'dan bir göç var devamlı. Bak hep dikkat edin. Bereketli ovalar, bereketli meyve bahçeleri, adam yok ekecek, biçecek.
Adam yok, evet.
Şimdi buraya lazım yani ve Afganlılar bunu dolduruyorlar. Bunu bu benim tahminim değil.
Yani Afganlar bir işe yarıyor sana göre.
Evet, çobanlık yapıyor.
Bir boşluğu dolduruyor.
Ziraat yapıyor. Bedenen çalışıyor. Çalışkandır onlar, bakma sen. Efendim insanlık için mi aldınız? Hayır efendim, sırf insanlık için değil. İhtiyaç var. Bu kadar açık.
Sen Afganlara Türkiye'de ihtiyaç olduğunu düşünüyorsun.
Tabi git de sor, köylülere sor. Köylülere sor, herifler hepsi memnun. Ben hiç şikayet edeni görmedim. Batı'da, doğuda. İyi ki geliyor diyor. Ya bu çok önemli bir şey ve Türk ziraatının önemli ihmallerden, yanlış teknoloji ve politikalardan dolayı önemli problemleri olacak. Yani kuraklığa giriyoruz mesela biz şimdi. Konya'nın suyu çekildi. Oradaki bir takım bereketli yerlerde teknolojiye gidiliyor, fabrikacılığa gidiyor, endüstriye gidiliyor. Aksaray'da, Konya'nın kendisiydi falan. Ve köylülerin köylü olarak çalışabilmeleri, köyü ekmeleri için maalesef Afganlılara ihtiyacı var. Çünkü onlar biliyor.
Yani bizim köyden kente göçü Afganlarla telafi edeceğiz diye düşünüyorsun.
Telafi etmek zorunda. Çukurova, Akdeniz'in en geniş, en bereketli ovası. 3 vilayetin ihracat gelirine bak bu sene. Hiç öyle Konya'yla, Bursa'yla bilmem neyle falan Afyon'la mukayese etme. İnegöl'ün iskemlecileri geçiyor onları neredeyse ya. Onun için iş şey batmış vaziyette. Bizim böyle bir ihtiyacımız var. Bu çok açık. Burada böyle efendim bu geliyormuş, o geliyormuş, neler diyor? Taliban geliyormuş. Canım içinde Taliban'ın ajanları da olabilir. Polisimiz var, istihbaratımız var değil mi efendim? Seve seve tespit ederler.
Peki bunca insan
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.